Rams Başakşehir ve Çaykur Rizespor yenişemedi 2-2. Trendyol Süper Lig'in 2025-26 sezonunda Rams Başakşehir'le Çaykur Rizespor izleyenlere büyük heyecan yaşatan bir maç sundu. Karşılıklı gollerin ve VAR kararlarının damga vurduğu mücadele 2-2'lik beraberlikle sonuçlandı. İptal edilen penaltı ve kırmızı kart. Maçın henüz başlarında Başakşehirli Shomurodov ceza sahası içinde yerde kaldı. Hakem Yiğit Arslan tereddütsüz beyaz noktayı gösterdi ve Taylan Antalyalı'ya kırmızı kart çıkardı. Ancak VAR incelemesinin ardından hakem hem penaltı kararını hem de kırmızı kartı iptal ederek oyunu hakem atışıyla başlattı. Tartışmalı pozisyondan kısa bir süre sonra 19. dakikada Başakşehir aradığı golü buldu. Operi'nin sol kanattan getirdiği topta yerden yaptığı pasa tek vuruşla karşılık veren Eldor Shomurodov skoru 1-0'a getirdi. Bu gol Shomurodov'un bu sezonki 14. golü olarak kayıtlara geçti. Geriye düşen Çaykur Rizespor ataklarını sıklaştırdı. İlk yarının son bölümlerinde ceza sahası dışına seken topa gelişine çok sert vuran Taha Şahin skora dengeyi getirdi. 1-1. İkinci yarıda vites artıran Karadeniz ekibi 68. dakikada Valentin Mihaila'nın ceza sahası dışından attığı şık golle maçta 2-1 öne geçmeyi başardı. 1-0 geriden gelen Rizespor bu golle büyük bir avantaj yakaladı. Başakşehir'in pes etmeye niyeti yoktu. 74. dakikada kullanılan köşe vuruşunda ceza sahası içinde iyi pozisyon alan Bertuk Yıldırım kafa vuruşuyla topu ağlara göndererek skoru 2-2 yaptı. Mücadelenin kalan dakikalarında başka gol olmayınca her iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. Hem Başakşehir hem de Rizespor sergiledikleri futbolla izleyicilerden tam not aldı.